Yeni geçtiyseniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Artı Hayat stüdyolarına. Evet, bugün stüdyomuz muhteşem. Birbirinden güzel el emeği, göz nuru ürünlerimiz var efendim. Hepsi sanat eseri diyebileceğimiz şeyler. Zaten burada bir sanat icra edilmiş ve hiçbirinin bir benzeri yok. Ama eğer ki stüdyomuzda beğendiğiniz ürünlerimiz olursa o zaman Seymer'imize gidip sipariş verebiliyorsunuz. Bu muhteşem ürünlere sahip olabiliyorsunuz. Evet, bugünkü konuklarım Seymer öğretmeni Sayın Meryem Pırlak Hanımefendi, Seymer Kursiyeri Sayın Meltem Hasırcı Hanımefendiler bizlerle beraber. Üç hanım sanat hakkında bugün konuşacağız. Resim yapmanın püf noktalarını ben öğrenmek istiyorum açıkçası. Çünkü gerçekten çok farklı vuruşlar. Gerçekten hepsi birbirinden farklı. Her çiçeğin farklı bir darbeleri vardır. Mutlaka ki kolay yönleri vardır. E bakalım nasıl oluyormuş bunlar. Bugün burada hep beraber bunları konuşacağız. Evet, hoş geldiniz Meryem Hanım.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz Meltem Hanım.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Ee, şu anda ekranlarımıza da geliyor. Hakikaten stüdyomuz muhteşem. Ben çok beğenirim bu tür şeyleri ve hani hep yapmak istemişimdir aslında ama maalesef ki hani ne yeteneğim var ne de bunun eğitimini almadığım için sadece böyle hayranlıkla bakıyorum ya da evimde bunları kullanıyorum. Hepsi birbirinden güzel hocam. Bunların yapım aşamalarını ben sormak istiyorum. Hemen örneğin bu yanımda bulunan tablomuzun yapım aşaması kaç gününüzü alıyor? Şimdi ekranlarımıza da gelir.
Belli standart bir gün söyleyemiyorum. Verdiğimiz emeğe göre, yaptığımız ayrıntıya göre süre çok artabiliyor da, azalabiliyor da. Yarım saatte yapılacak resim var, aylarca sürecek resim var. Manzara resmi çok daha hızlı yapılabilen bir tarz. Ee, ilk kat astar yapılıp o kat kuruduktan sonra diğer katını yarım saat içerisinde çıkarmamız mümkün.
Astar e, düz bir beyaz zemin mi?
Astar düz değil, hayır beyaz değil. E, yapacağımız figürler neyse, e, manzarada buluttan başlarsak, bulutumuz ne renk olacaksa önce onun düz de yapılabilir. Bulutlarla yavaş yavaş başlayarak da yapabiliriz. Öğrencilerime genelde yaptırarak, yani düz e, çektirmiyorum boyayı, bulut elde etmeye çalışarak ellere alışsın diye. Ama dümdüz de çekilebilir. Önemli olan orada üst katta yapacağım renge çok yakın bir rengin alt katta yapılması. Çünkü üst kat çok daha hızlı, çok daha kolay çıkıyor. Ee, gökyüzünü beyaz boyadığını düşünelim. Onun üzerine kızıl bir gökyüzü yapacaksak o bizi zorlar. Tekrar bir kızıl kat çekmemiz gerekir.
Evet.
Kapatıcı özelliği olduğu için bu çok rahat yapılabilir ama sadece biraz e, boyamız ziyan olabilir, zamanımız ziyan olabilir ama her türlü boyamızın kapatıcı özelliği var.
Hı hı.
Yapacağımız çalışmanın ön çalışması, alt çalışması, yani nereye ne koyacaksak, dağa koyacağım yere dağın astarını, suyu koyacağım yere suyun astarını, o renkleri mutlaka orada yakalamam gerekiyor ki üst katta hızlı bir çalışma yapabileyim diye. Bu şekilde başlıyoruz ve üst katı da çeşitli darbe teknikleri var. Tabii bunu görmek lazım, denemek lazım. Hepsi tecrübeyle gelişen şeyler.
Tabii ki de.
E, öyle yapıyoruz.
Evet, e, dediğim gibi çok farklı püf noktaları vardır eminim ki. Hani şöyle bir tablolarımıza baktığımız zaman çok zormuş gibi görünüyorlar. Evet zor çünkü e, kolay değil yani dediğim gibi.
Evet, çok zor.
Hani ben bir Cinali'yi bile zor çizerken sizler neler yapıyorsunuz?
Evet.
E, şu anda yanımızda da yarım bir zaten insan figürü resmi var. Muhteşem olmuş, birebir aynı zaten. Her şeyiyle, e, parmakları, yine e, yüz hatları, her şeyiyle birebir aynı olmuş. Özellikle saçlar benim çok hoşuma gidiyor aslında insan figürlerinde. O kadar muhteşem duruyor ki e, birebir sanki aynısı, e, sanki bu bir hani elle çizilen bir resim değilmiş gibi duruyor.
Evet.
İnsan figürlerini e, ne kadar zamanda sürdürüyorsunuz, ne kadar zamanda bitirebiliyorsunuz?
Bunlar çok ağır çalışmalar. Yine astar yapıyoruz. Aynı renkleri ilk katta kullanıyoruz.
Hı hı.
Şuradaki kumaşın girinti çıkıntı pilelerini başta yapmak illaki gerekli değil.
Hı hı.
Ama yapılırsa astarımız ne kadar sağlam, ne kadar kaliteli, ne kadar titiz çalışılmışsa üst katta o kadar iyi iş çıkartabiliriz.
Hı hı. Evet.
Bunlar çok emek isteyen resimler. Çok fazla ayrıntı olduğu için çok uzun süredir bu e, resim ortalama bir ay oldu, yarım saat.
Hı hı. Hı hı.
Yarım gün pardon. E, dört saat çalışılıyor.
Hı hı.
Çok uzun bir çalışma hala bitmedi. Alt kısımlarda çok az yerler kaldı. Buradan e, küçük fidanlar çıkartacağız.
Hı hı.
Şu meyvelere birkaç meyve eklenecek ve çalışma sonlanacak. Burada çok ufak hemen bir giriş yapmak istiyorum.
Hı hı. Buyurun. Hakikaten çok güzel duruyor.
Evet, dal yapmak için P B O fırçamız var. Çok e, ince uçlu.
Hı hı.
Burada kahverengi boyamı çok fazla sulandırmam gerekiyor. Fırçamın çok kolay kayabilmesi için. İstediğim şekilde yapabilirim. Tabii bunun çok estetik olması gerekiyor.
Evet.
Dal alta biraz kalın başlayıp gittikçe incelir. Farklı yerlerinden dallar çıkartıp bunun üzerine küçük küçük yapraklar, çiçekler, nasıl istiyorsam, o an nasıl gelişiyorsa duygularım, ona göre süslemem gerekiyor.
Hı hı. Bu çalışma size mi ait yoksa bir öğrencinize mi ait?
Bu öğrenci, evet, öğrencimin çalışması.
Tebrik ediyorum öğrencinizi. Çok güzel olmuş. Yani
Çok uzun zaman aldı ama e, çok beğendiğim bir resim. Şu anda sınıfta favori resmim bu.
ve bu haliyle bile çok güzel duruyor yani.
Evet, çok nefis bir resim oldu bu.
Hani bu haliyle bile ben olsam çerçeveleyip asarım yani. Çünkü çok şık duruyor.
Evet, bu nefis bir resim oldu gerçekten. Sergiler yapacağız kısmet olursa inşallah. Sergimize çok iyi şeyler hazırladık. Çok kaliteli resimler yaptık.
Oo, bu yıl sürprizlerle dolu o zaman.
Hep e, evet güzel işler yapıyorduk ama bu defa daha bir güzel olduğunu düşünüyorum. Çok fazla etkilendim bu defa çalışmalarımızdan. Hemen bunun üzerine çok az kahverengi ve siyah boyayı karıştırıp çok az fırçamla Biraz tuvalimin bezini ittirebilirsem çok daha iyi bir etki oluşturabiliyorum. Hemen gölge kısımlarını yerleştiriyorum. Siyahı çok az, kahverengiyi biraz daha fazla aldım. Bunlar sadece yaprakların altlarında kalan gölgeler olacak. Fırçamı sürekli silmem gerekiyor. Bu yüzden elimde sürekli peçetemin olması lazım.
Hı hı. Daha da bir temiz çalışma olması için.
Tabii çok titiz yapıyoruz genelde işlerimizi. Tabii çok kalabalık bir ortamdayız. Zamanımız da çok kısıtlı. Biraz daha titiz davranabilme imkanımız var aslında ama
Ama zaten birebir ilgilenebiliyorsunuz.
şartlardan dolayı tabii birebir, kesinlikle birebir ilgileniyorum. Ee, sırayla herkese yetmeye çalışıyorum. Birlikte yapıyoruz. Ee, arkadaşlarımın bozduğu yerleri kesinlikle gidip düzeltiyorum. Bütün resimler e, öğrencim kimse artık onun ve benim elimden çıkıyor. Kesinlikle öyle.
Hı hı. Ne kadar güzel.
O e, hiç korkmayın diyorum. İstediğiniz kadar boya bozabilirsiniz. Çünkü boyamız kapatıcı. Her türlü onu düzeltme imkanımız var. Ama her türlü istediğiniz kadar bozabilirsiniz. Şu an hiçbir şey bilmiyorsunuz. Elinize alın bunu istediğiniz kadar bozun. Bunu kesinlikle düzeltme imkanımız var.
Ne kadar güzel.
Yani öyle olmaz da böyle yap yakıştır misali.
Evet.
Oradan bir şey ekleriz, buradan bir şey çıkartırız. Onu kapatıp üstüne başka bir şey konduruveririz. Ama mutlaka düzeltebiliriz resimlerimizi. Evet. Bakın çok ufak dokunuşlarla.
Hı hı.
Şunlara küçük papatyalar yapmayı düşünüyorum ama bu hemen sınıftan kapı verip getirdiğimiz bir çalışma, ıslak. Ee, şu an yaparsam burada papatyalarımı göremem. Siyah renkler ıslak olduğu için yutar orada boyayı.
Evet.
Kuruduktan sonra buraya küçük küçük papatyalar yerleştirmeyi düşünüyorum. Ve resmimiz sonra sonlanmış olacak.
Evet, e, bu, bu resmimizi yapan öğrencimiz şu anda kaç e, aydır ya da kaç haftadır?
İki buçuk ay.
İki buçuk ay gibi kısa bir sürede insan figürleri yapmaya başlanmış.
Evet. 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 Hı hı.
Bildiğim kadarıyla en son, en zor tekniğimiz sanırım.
Ee, evet. Bütün teknikleri o kadar kısa süre içerisinde sığdırmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Çizgi leke çalışmalarından başlıyoruz. Işık gölge, ölçü oran çalışmaları. Yani önce kara kalemle başlıyoruz. Çok uzun süre kalamıyorum. Sürem çok kısıtlı olduğu için çok hızlı geçişler yapmam lazım. Ee, seymerlerde hep öyle teknik öğretiyoruz. Temel eğitim var. Tekamül eğitim yok. Mecburen süre kısıtlı olduğu için. Çok daha fazla insana ulaşabilmek açısından böyle olması gerekiyor. Kara kalemde yine de diğer çalışmalara göre biraz daha fazla kalıyorum. En fazla kara kalemde yağlı boyada kalıyorum. Onun dışında pastel renkli kalemlerle, sulu boyayla, lavi tekniği, e, akrilik boya getirirse arkadaşlarım, ne malzeme getirirseniz ona göre çalışırım diyorum. Yani illa bir şunu alacaksınız, bunu alacaksınız gibi bir e, kıstasımız, sınırlamamız asla olmuyor. Öğrencimiz ne getirirse, öğrencimiz neyi çalışmak istiyorsa. Ama genelde yağlı boyadan o kadar çok etkileniyorlar ki ilk kez sınıfıma, atölyeme adım atan kişiler ciddi ciddi böyle kalıyorlar.
E, kalınacak resimler çünkü.
Yani bu nasıl bir şeydir? Evet, bu nasıl bir şeydir diyor bütün gelen arkadaşlarım. Çok fazla kayıt alıyorum. Talep çok fazla. Çok ciddi şekilde etkileniyor arkadaşlarım.
Ve gelen her öğrencimiz de hani çok çok yetenekli öğrencilerimiz mi resim konusunda?
Değil. Hiçbiri değildir hemen hemen. Yani toplasanız, e, şu an yedinci grubum benim. Toplasanız belki on tanesi içinde yetenekliydi. O kadar az. Ama e, büyük bir çoğunluğu, yüzde seksen diyebilirim, büyük bir çoğunluğu bir şeyler yapabildiler. Bu üç ayda öğrenilecek bir iş değil.
Ne kadar güzel.
Üç ay resim için evet asla öğrenilecek bir zaman değil.
Kesinlikle ama öğretiyorsunuz.
Ama dediğim gibi elimden geldiği kadar bildiğim ne varsa kendime hiçbir şey saklamadan bütün teknikleri arkadaşlarımla paylaşmaya çalışıyorum. E, hepsi farklı, hepsine dokunuşlar farklı. Uzaktan görüntüyü, perspektif olayını yakalayabilmek için farklı bir şey yapıyoruz. Öndeki görüntüler için farklı, hepsi için farklı. Bir çiçek çalışmasında farklı, fon yaparken farklı, çeşitli efektler deniyoruz. Bugün e, soyut çalışma yaptık Meltem Hanım'la. E, çok farklı bir çalışmaydı, çok etkilendi arkadaşlarım. Oyun gibi. Ellerimize boyalarımızı aldık. E, ne geliyorsa e, süngerle, fırçayla, parmağımızla, e, tamponlar yaparak, karıştırarak, üfürerek çok zevkli, evet.
Oo. <laughs>
Orada sıktığımız renklerle çok güzel bir kompozisyon oluşturmaya çalıştık. Genelde modern çalışma isteyen arkadaşlarımız oluyorlar şu anda. Sistem bunu gerektiriyor, modern yapın diyorlar. Bunlar, bu tarz çalışmalar Rönesans döneminde bin beş yüzlü bin altı yüzlü yıllar arasında yapılıp sonlandırılmış çalışmalar. Çok az gerçekçi, evet, evet.
Ama bu çalışmalar da yani gerçekten çok büyük bir albenisi var.
Ee, çok az bu tarz çalışan arkadaşımız kaldı. Genelde hep modern tarz çalışıyorlar ama e, kendi adıma ben sevmiyorum. Herkesin sevdiği, hoşlandığı bir şey vardır, sevmediği vardır. Ben hoşlanmıyorum. Benim tarzım bu. E, res-, resimlerimin gerçekçi resimler olmasını seviyorum ve genelde anne çocuk resimlerinden çok fazla zevk alıyorum. Yaparken çok fazla etkiliyor benim. E, manzara resimleri de çok yapıyoruz ama manzara resimlerinin çok fazla sanatsal olduğunu düşünmüyorum. Çok hızlı yapılan bir teknik. Çok hızlı yapılıp çok hızlı tüketilen hiçbir şeyin, hiçbir şeyin demeyeyim de çok az şeyin değeri vardır diye düşünüyorum.
Çok doğru, çok doğru.
Yani ne kadar emek, ne kadar ayrıntı, kalite oradadır diye düşünüyorum. O yüzden mümkün olduğu kadar çok fazla ayrıntıya giriyoruz. Yani salla fırçayı gitsin asla bize yok. Her fırça darbesinin hakkını vermeliyiz arkadaşlar düşüncesiyle çalışıyoruz. Bu da işimizi e, çok farklılaştırıyor.
E kesinlikle sizin gibi de kabiliyetli bir öğretmenleri varsa, fazlasıyla yetenekli bir öğretmenleri varsa e, öğrencilerimizin de e, daha fazla bir hırsı olacaktır.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hemen size dönmek istiyorum. Öncelikle siz Seymerlerle nasıl tanıştınız? Nereden duydunuz ve e, resim kursuna gitmeye karar verdiniz?
Aslına bakarsanız Seymerleri televizyonda hepimiz biliyoruz zaten. Ee, bir gün şöyle düşündüm, hani bir muhasebe bölümüne gitmek istiyordum. Aa, bir başvuruda bulunayım dedim. Bir bakayım, şöyle bir göz gezdireyim, nasıl olacak acaba? Ee, geldim ve bir, direkt yukarıya çıkardılar, kendileri müdürümüz olduğu için. Ee, görüşmeyi birebir yaptık. Ben resim sınıfına girdiğimde dondum kaldım açıkçası. Yani bayıldım ve o gün bugündür beraberiz. Hemen kayıt yaptırdım, hemen başladım, ayrılmak istemiyorum. <laughs>
Ne kadar güzel. Yaklaşık e, siz de iki, iki buçuk aydır.
İki buçuk ay. Hı hı.
Yani ilk sezonumuzun, bu sezonumuzun ilk e, öğrencilerisiniz.
Evet.
Evet.
Biraz da özür dilerim, şanslı öğrenciler.
Estağfurullah.
E, olurumuz geliyor halk eğitimden, belli bir süre veriyorlar bize.
Evet.
Şu tarihte başlatıyorsun, şu tarihte bitiriyorsun diye. Ortalama üç buçuk ay civarında. Ama arkadaşlarım e, üç hafta fazladan eğitim almış oluyorlar. Olurumuz biraz daha uzun sürede geldiği için o konuda çok şanslılar.
Oo, ne kadar güzel.
Biraz daha fazla birlikteyiz inşallah.
<laughs> E, peki hani şok oldum diyorsunuz sınıfa girdiğimde, hakikaten şok eden çünkü resimler şu anda benim stüdyoda gördüm.
Hı hı.
Kim bilir e, sizin sınıfınızda daha neler vardır herhalde ben de gittiğimde hiç konuşamam, şoka girerim.
Onlarcası var.
E, peki hani dediniz mi ya mümkün değil, tamam ben bunun tekniğini öğrenirim ama mümkün değil böyle tablolar yapamam hiç dediğiniz oldu mu ilk günlerde?
Aa, ilk günlerde zaten ister istemez hani bir aşkla, bir şevkle yaklaşıyorsunuz.
Hı hı.
Resim başka bir şey ya, resim bambaşka.
Evet.
Apayrı bir dünyaya giriyorsunuz.
Kesinlikle.
Ee, zaten ben daha önceden de e, çok ilgiliydim.
Hı hı.
T R T'de e, hatırlarsanız Bob Ross vardı.
Evet, evet, evet.
Onu sürekli izlerdim. E, ondan bir, birkaç şey kapmaya çalıştım. Fakat yeterli gelmedi tabii ki, ne kadar olsa televizyondan.
Tabii ki.
Birebir olması daha doğru. Ee, resim kursu da olunca çok çok güzel oldu. Devam ettirmeyi de düşünüyoruz inşallah.
Evet, e, şimdiye kadar neler yaptınız peki?
Aa, İnsan figürleri yaptık, manzaralar yapıyoruz.
Hı hı.
Hala yarım kalan çalışmalarımız var, onlara devam ediyoruz. Çiçek çalışmalarımız var, arkadaşların yapmış olduğu atlar var, Kızılderililer var.
Hı hı. Oo. <laughs> Peki ya sonrasında ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Çok çok güzel çalışmalarımız var.
Seymenler'den mezun olacaksınız ve sonrasında neler yapacaksınız?
Ee, kendi adıma devam ettirmeyi düşünüyorum inşallah.
Hı hı.
İleride belki hocamızla bir sergi de açarız. <laughs>
İnşallah ki eminim açarsınız. Çünkü hakikaten e, bu tür şeylerdeki emek çok daha farklı ve e, çok fazlası yetenek olduğuna inanırdım ben.
İnşallah. Tabii ki.
Hep şey derdim, işte resim yapabilen kişiler, yani el sanatlarıyla ve ses sanatçılarımıza dahil doğuştan gelen bir yetenek olduğuna inanırım ben. Yani bir kişide eğer ki bir yetenek yoksa ki eğitim alındıktan sonra o yetenek mutlaka ki çıkar ama Seymenler'deki tüm e, el sanatları bölümündeki öğretmenlerimiz her geldiğinde bana baskı uygulayarak da hayır öyle değil, istenirse oluyor, teknikler öğrenirse oluyor, yeteneğe hiç gerek yok diyor ve artık inanmaya başladım. Hani o e, düşündüğüm şeyleri de çürüttünüz diyebilirim.
Evet.
E, ama şöyle bir gözlemlediğim zaman hakikaten öyle.
Şimdi
Ya e, biz Adana halkı olarak çok fazla yetenekliyiz ya da evet teknikleri öğrendiğimiz için çok güzel ürünler çıkartıyoruz.
resim için durum biraz farklı diğer el sanatlarıyla. Onlar hobi, bu biraz daha sanatsal iş olduğu için.
İyi iyi, devam.
Kesinlikle. Tam anlamıyla.
Bunda gerçek anlamda yetenek gerekiyor. Bunu kabul ediyorum. Hiç gerekmiyor demiyorum. Yeteneği olan arkadaşlarım üç beş tuval yaptıktan sonra olayı hemen kapıyorlar. Olmayanlar da yirmi tane olsun, otuz tane olsun ama bir şekilde bu oluyor. Üstüne gidildiği zaman, hedef belirlendiği zaman, asla vazgeçmeyeceğim ve çok istiyorum denildiği zaman kesinlikle oluyor.
Kesinlikle.
Evet.
Evet, e, yine söylüyorum, şu anda stüdyomuz muhteşem. E, şu hemen ileride bir resmimiz var. E, bir orman sanki, öyle değil mi? Bir ormanda anne ve e, küçük bir bebeğimiz var.
Evet. Evet.
Yeşil ağırlıklı kullanılmış ama o kadar rahatlatıyor ki bizleri. Yani evet, şu anda ekranlarda görüyorsunuz. Yine insan figürleri de var arada. E, hafif su yollarımız var, sanki küçük deremiz var.
Evet. Bebeğini yürüten bir anne.
Evet, o kadar rahatlatıyor ki sanki hani orayı gördüğümüz zaman, açıkçası ben gördüğüm zaman bir an böyle e, kulağıma kuş e, sesleri gelmeye başladı. O hani suları görünce o sesleri sanki duyar gibi oldum. Yani bu resimlerle de hakikaten birebir bazı şeyleri sanki yaşatıyorsunuz. Ya da biz mi özlem duyuyoruz acaba böyle yerlere, hemen böyle bir şey oluştu bende.
Evet. Mutlaka ondan kaynaklanıyor. Hep özlediğimiz, istediğimiz şeyler var. Bu kargaşa içerisinde, bu kirlenmişlik içerisinde hepimizin huzura, sakinliğe ihtiyacı var.
Evet.
Resim yapmak öyle bir şey ki elinize fırçanızı aldığınız zaman farklı bir boyuta çıkıyorsunuz. Dünya ile ilişkinizi kesiyorsunuz. Bana arkadaşlarım sınıfta diyorlar ki ya biz hepimiz sana bakıyoruz, izliyoruz. Rahatsız olmuyor musun? Tedirgin olmuyor musun? Siz yoksunuz diyorum. Ya ben sizi hiç hissetmiyorum ki.
Dalıp gidiyorsunuz.
Yalnızım gibi. Ciddi ciddi öyle. Fırçayı elime aldığım zaman, aldığım zaman ben başka bir insanım.
Hı hı.
Bu anlatılmaz, bu yaşanacak olan bir şey.
Kesinlikle.
Ve biraz biraz bir şeyler öğrenmeye başlayan arkadaşlarım da aynı duyguyu yaşamaya başlıyorlar.
Hı hı.
Dünya ile ilişkinizi kesiyorsunuz, başka bir boyuta çıkıyorsunuz. Çok güzel bir duygu bu.
Hı hı. Kesinlikle öyledir. Peki siz e, ne kadar süredir resimle uğraşıyorsunuz?
Benim beşinci yılım.
Beşinci yılın.
Üç yıldır Seymer'deyim.
Daha öncesinde?
Daha öncesinde okul döneminden itibaren vardı. E, lisedeyken ilk ona girmişti Türkiye'de resmim, bir resim yarışmasında.
Çok güzel. E, belliymiş o zamanlardan zaten.
E, hep vardı ama hayatın getirdikleri, götürdükleri bir sürü olaylar yaşıyoruz. Herkes gibi ben de payıma düşenleri yaşadım. E, zor günler de oldu, güzel günler de oldu. Evliyim ve iki çocuğum var. O yüzden uzunca bir süre ara vermek zorunda kaldım. E, başka bir işte çalışıyordum. Çok farklı şeyler denedim ama hep çalıştım hayatım boyunca. Hiç oturmak bana göre değildi. Bir şeyler yapmam gerekiyordu. Hayatımı değiştirmem gerekiyor. Bir şeyler yapmam gerekiyor diyerek söylene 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 bir gün resim yapmaya başladım.
Hı hı.
Ee, bütün o eski duygular, o eski coşkular, her şey, her şey sanki hayatım değişti. Ben değiştim. Her şeyim değişti ama resim ciddi anlamda insanı yeniliyor.
Kesinlikle sanat aslında öyle.
Evet.
Yani hayatımızın mutlaka her alanında sanat olmalı diye düşünüyorum. Ve hep e, ekranları başındaki tüm izleyicilerime de hani şunu söylüyorum. Çocuğunuz yetenekli olsun ya da olmasın.
Evet.
Sanatın ve sporun herhangi bir dalıyla mutlaka uğraştırın ve ben e, şuna inanıyorum ki sanatla ilgilenen e, kişiler, özellikle genç arkadaşlarımız için söylüyorum, gerçekten çok doğru yoldalar.
Evet.
Çünkü etrafındaki kişiler de yine sanatçılar, sanatseverler.
Evet. Hı hı.
Yani e, bir kötüyle tanışacaklarına kesinlikle öyle.
Kötü alışkanlık olmuyor.
Yani hani şimdi şöyle bir düşünecek olursak, e, istatistiklere şöyle bir bakalım. E, madde bağımlılığı yaşı ciddi e, bir şekilde yaş ortalaması düşmüş. Bunun içinde sigara, alkol e, vesaire diğer e, maddeler de var.
Ama, e, şimdi çocuğumuzu okuldan geldiği zaman, e, belli bir saat işte ödevlerine, dershanesi varsa dershanesine, onun dışında hem nefes alacağı bir şeydir. Müzikle uğraşsın, sporla uğraşsın. iki saat, e, haftanın iki saati bile bana göre yetecektir. Çünkü sonrasında o evde de bazı şeyleri devam ettirebileceği için ya da resimle. Özellikle aslında ben genç arkadaşlarımıza resimleri tavsiye ediyorum. Hele ki stres altında olanlar, yani hani o Ö S S maratonunda hakikaten çok büyük rahatlama olacaktır.
Çok huzur veriyor.
Evet.
Doğada hiçbir şey boş kalmaya gelmez. Bir bardak bile boş sanırız ama içi hava doldur, değil mi?
Evet.
Çocuklarımız için de aynı şey geçerli, bizler için de. Bir söz var, şeytan işlerini gördürmek için boş elleri seçermiş. Ciddi anlamda boş insanlar bunalıma giriyorlar. Arayış içindesin.
Çok doğru.
Bir şekilde hayatı dolduracaksın. Neyle? O kadar çok cazip kötü şeyler var ki, kötü, kötü olan her şey çok cazip. Ciddi anlamda çok cazip.
Maalesef.
Kendimizi iyi kanalize edersek, bu tür faaliyetlerle uğraşırsak, hayatımızı böyle doldurursak, yani toprağı düşünün, e, ekerseniz, biçerseniz kaliteli, işe yarayacak bir ürün elde ediyorsunuz. Ekmezseniz ne çıkıyor? Çayır çimen çıkıyor, diken çıkıyor, değil mi?
Çok doğru.
E, onlar da mutlaka çok gerekli şeyler, yeri geldiği zaman kullanılacak şeyler ama e, hayatımızı disipline edersek, planlı programlı yaşarsak her şey çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Resim yapmaya başladıktan sonra kendimi o kadar farklı hissediyorum ki. Hep diyorum bunlar anlatılacak şeyler değil. Bunları ben içimde yaşıyorum.
Mutlaka. Evet, kesinlikle yaşamak gerek.
Ee, yeniden doğmuş gibi hissediyorum kendimi. Tazelendiğimi hissediyorum. Sanki bütün kırk yaşında bir bayanım. Geçmişim tamamen bitmiş ve ben şu an gelmişim gibi dünyaya. Bu kadar tazelenmiş hissediyorum kendimi.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Bu kadar güzel bir duygu yaşıyorum içimde.
Evet, e, ben artık şuna da kızmaya başladım açıkçası. Hani e, bu tür eğitimler çok külfetliydi.
Evet.
Maddi açıdan gerçekten çok külfetliydi ve hani lükstü diyebilirim yani.
Evet.
İşte el sanatları olsun, resim olsun, işte, e, bir bağlama kursu olsun, İngilizce, Almanca, yabancı dil. Bu tür şeyler evet çok lükstü. Ama şu anda hani böyle bir kaçış yolu yok. Seymenler beş yıldır dimdik ayakta.
Değil mi? Evet.
Adana'nın on iki, e, on iki tane şubesi var efendim. Ve hani gitmemek bence yani, e, o emeğe saygısızlık diye düşünüyorum. Eğer ki zamanınız varsa bence evde oturmak yerine özellikle ev hanımları ve genç arkadaşlarımız, okumayan arkadaşlarımız varsa bay bayan olsun. Evet bakın böyle kurslarımız var. Hem bir yandan zamanınızı çok güzel bir şekilde değerlendiriyorsunuz. Sadece resim kursu için söylemiyorum. Tüm diğer kurslarımız için söylüyorum. Hani şimdi insanlar şunu diyemez. Ya evet ben, e, işte benim çocuğum çok güzel resim yapıyor. E, ben göndermek istiyorum ama param yok diyemez. Bana göre diyemez. Çünkü on iki tane Seymen'imiz var Adana'da. Adana'da ulaş-, ulaşım problemi zaten yok. Hemen hemen nereden nereye giderseniz tek otobüste, tek dolmuşla gidersiniz. Ee, yani bana göre gidilebilir artık. Hani kimse evinde artık oturmasın. Çocuklarımız evde oturmasın. E, meslek sahibi olsunlar ve zamanlarını dolu dolu sanatla ya da herhangi bir meslek dalıyla geçirsinler. Böyle bir fırsat hiç kimsenin eline geçmez diye düşünüyorum.
Evet.
E, Seymerleri tanımayan çok az kişi kaldı diye düşünüyorum. Daha önceki,
Zaten e, yaklaşık kırk kırk beş bin mezun verdik.
evet,
E, Adana'da e, bana göre ergenlik, e, ergen nüfusunun çok daha fazlası diyebilirim. Yani yarısından fazlasıdır eminim ki yani.
evet. Şimdi duymak farklı bir şey, ortamda bulunmak çok farklı bir şey.
Evet.
Eminim ki yüzde seksen vatandaşımız duydu. Ama e, gelip içimizde bizi görmelerini, hissetmelerini istiyoruz. Neler yaptığımızı, ne kadar emek verdiğimizi, nasıl birebir ilgi gösterdiğimizi, e, gelen arkadaşlarımızla birlikte ne kadar huzurlu, ne kadar mutlu bir ortamda olduğumuzu görmelerini istiyorum.
Evet.
E, dışarıdan, ben Obalar Seymer'de görevliyim, dışarıdan geçenler, aa işte öylesine bir yer gibi düşünüp de içeriye girdiği zaman neler yapıyorsunuz siz ya deyip kalan arkadaşlarımız var.
Şimdi bizde de şu mantık vardır aslında Meryem Hanım. Ucuz olan şeye hep biz kalitesiz denir, deriz.
Evet, bunu çok yaşıyoruz.
Örneğin işte kıyafetten e, ele alalım. Hani eğer bir yerde bir indirim varsa, aa onlar kalitesizdir, o yüzden sakın alma deriz. Hani böyle bir mantığımız vardır. Ama Seymer yaklaşık beş yıldır dimdik ayakta ve bizlerin, özellikle Adana halkı çok daha iyi bildiği için, Adana halkı için söylüyorum, Adana halkının bu mantığını artık yavaş yavaş çürütüyor. Evet, ücretsiz verilen bir kurs ama kesinlikle e, eğitimde bir kalitesizlik kesinlikle düşünmeyin. Kendi çocuklarımız ya her şeyi bir yana bırakalım, bizim çocuklarımız e, okullarında eğitim alırken bile böyle birebir ilgiyle inanmıyorum ki ben aldıklarına. Kesinlikle yani birebir hocalarımız ilgilenemiyordur ki sizin zamanınız çok daha kısıtlı olmasına rağmen tüm öğrencilerle birebir çalışma yapılıyor ki e, bu tablolarımızda en güzel örneği diye düşünüyorum.
Evet. Daha önceki konuşmalarımızdan hatırlarsınız, resim eğitimi veriliyor okullarımızda. Yanlış anlaşılmasın, hiç kimseyi yermek adına konuşmuyorum ama ciddi, işimizi ne kadar iyi yapıyoruz, işimizi ne kadar ciddiye alıyoruz, bunu anlatmak için söylemeye çalışıyorum.
Evet.
Birçok arkadaşımla birlikte oldum ve hepsine söylediği şey buydu. Yani bu da nereden çıktı? Bu nasıl bir şey? Ben daha önce duymadım, ben daha önce görmedim. Bütün arkadaşlarım ilkokul, ortaokul, lise, üniversite mezunu olan arkadaşlarım var. En azından ilkokulda. Bütün öğretmenlerimiz resim eğitimi görmüyor mu? Resim öğretmenliği yapanlar şu anda. Bu teknikleri hiç mi gösterme imkanları yok?
Kesinlikle.
Ölçüler, oranlar, ışık, gölge, hiçbiri, hiçbiri gelen herkes diyor ki bana biz bunları ilk kez burada görüyoruz, ilk kez burada duyuyoruz.
Ben çok iyi hatırlıyorum. Kesinlikle.
Sadece resim kursundan bahsetmiyorum. Diğer kurslarımız için de geçerli. Bir öğrencimiz var, iki gün önce görüştük kendisiyle. Dışarıda Almanca kursu alıyorum diyor, ücretli. Akşam oraya gidiyorum, sabah da buraya geliyorum diyor. Ve burada çok ciddi anlamda öğrenmeye başladım. İnanılmaz bir ilgi var diyor. Bütün öğretmenlerim için aynı şey geçerli. Bizi gelip görmeleri lazım, tanımaları lazım.
Evet.
Dışarıdan duymakla, konuşulanla evet bu olacak gibi değil.
İlla ki yazılmasınlar. Evet.
Gerçekten çok ciddi, çok ciddi şekilde çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Yani hiç kimse hani ben kötüyüm demez.
Aleni belli zaten.
O yüzden e, burada söylemek de belki hoş değil ama gelip görmelerini istiyoruz.
Tabii ki de.
Kesinlikle hani e, herhangi bir kursumuza zaten gidebilirsiniz. İlla ki oraya kayıt olmak zorunda değilsiniz. Böyle bir zorunluluğunuz yok. Sadece nasıl eğitim verildiklerini. Çünkü bir eğitim merkezi burası. Yani çok ciddi bir eğitim merkezi.
Evet, ciddi anlamda. Milli eğitime bağlıyız, ücretsiz kurslarımız.
Evet.
Şu anda benim bulunduğum binada on beş arkadaşımla birlikte çalışıyoruz. Halk oyunlarından tutun da tek tek sayayım isterseniz yaptığımız çalışmaları şu anda. Resim, kuaförlük, İngilizce, bilgisayar, muhasebe, Almanca, anne çocuk eğitimi, yetişkinler için okuma yazma, e, bağlama, dokuma, e, kültür mantarı üretiyoruz. Bu e, Adana'ya Seymerlerin sayesinde yaygınlaşmaya başlayan bir e, durum söz konusu.
Evet.
Bunda e, binamızın alt kısmında bir bodrumumuz var. E, raflarımız var. Rafların içerisinde e, siyah torbaların içerisinde topraklarımızı getirtiyoruz.
Ve çok güzeller.
Ve evet, bir ay sonra onlar inşallah yavaş yavaş e, bebek gibi bembeyaz, o kadar güzeller ki çıkmaya başlıyor.
Tatları muhteşem. Evet, evet.
E, bunu da arkadaşlarımızın gelip görmelerini rica ediyorum. Çok güzel.
Kesinlikle. Ve bence tavsiye ediyorum, yani bir alsınlar, bir tadına da baksınlar.
Çok fazla talep var. Evet.
Çünkü çok faydalı bir e, sebzemiz.
Tabii etle birebir etin yeri tamamen etin zararları var.
Evet, evet.
Onun zararı yok bitkisel olduğu için.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, gelen bütün arkadaşlarımız çok memnun. İnanılmaz talep alıyoruz. Şu anda bize on bin tane başvuru var. on bini geçtik.
Maşallah.
Ee, ortalama üç buçuk aylık kurslarımız içerisinde devreden öğrenci sayımız üç yüz elli civarında.
Hı hı.
Ee, on beş yirmişer kişilikte kurslarımız var. İnsan sayısı az olduğu için birebir ilgi çok daha fazla.
Kesinlikle efendim. Sohbet çok güzel gidiyor. Şimdi ilk bölümümüzü yavaş yavaş e, süresini dolduruyoruz. İkinci bölümde de muhteşem sohbetler, muhteşem püf noktaları efendim. Resimle ilgili bir iki tüyo alacağız. Bakalım çiçek yapmak, böcek yapmak nasıl oluyormuş. Hep beraber ikinci bölümde öğreneceğiz. Ekranlarınızın başından sakın ola ayrılmayın.